Değerli dostlar merhabalar. Bugün farklı bir içerikle birlikteyiz. Ee, insan beslenmesinde sebze ve meyvelerin önemi konusunda hazırlamış olduğumuz video serisinin bir başkasında birlikteyiz. Hep videolarımızda söylediğim bir husus var. O da şu. İnsanın sağlıklı ve uzun yaşayabilmesi için mutlaka beslenmesine dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi bu beslenmede de tabii besin içeriklerine e, özellikle önem ve dikkat etmek gerekiyor. Meyve ve sebzelerin besin içerikleri konusunda da gerek hazırlamış olduğumuz kitaplar, gerekse yıllardan beri e, yapmış olduğumuz kaynak taramaları, literatür incelemelerinde bazı önemli e, bilgilerini yaptık, e, sahip olduk. Şimdi burada öncelikle mesela bakın böyle bir e, sebzeler üzerine yapmış olduğumuz bir e, kitap çalışmamız var. Burada birçok sebzenin besin içeriğini şey yapıyoruz, inceliyoruz. Şimdi bugünkü konumuz likopen içeriği konusunda sizlere bazı verileri paylaşacağım. Likopenin önemi nereden geliyor? Likopen bir antioksidan ve özellikle kanser savaşçısı olarak biliniyor. Erkek, erkeklerdeki prostat kanserinde de özellikle etkisi olduğu, bundan, bundan dolayı da bol miktarda tüketilmesi gerektiği kaynaklarda belirtiliyor. Peki burada şu akla gelebilir. Türkiye'de yaygın yetiştirilen ürünlerden hangisinde fazladır? Bunun cevabı aslında bizim tarafımızdan çok da gizemli değil. Meyve ve sebzelerde, özellikle sebzeler, e, likopen içeriği bakımından zengin olan ürünler. Burada e, şuradan örnek göstereyim. Mesela en zengin içerik e, burada gözüküyor. E, domatesi görüyoruz. Domates likopen içeriği bakımından zengin bir ürün. Yine biraz önce göstermiş olduğumuz e, sebzecilik kitabımızda bunun ayrıntılarını, ayrıntılı şurada mesela bakın likopen içeriğini şurada e, göstermişiz. Bakın şurada e, likopen içeriğini göstermişiz. Burada tüm besin içeriklerini aşağı yukarı görüyoruz domateste. Şimdi burada e, şunu vurgulamak istiyorum. Buradaki içerikler e, tabii e, taze domateste görülen içerikleri ve diğer besin içeriklerini burada ne yapılabilir? Ayrıntılı bir şekilde incelenebilir. Fakat e, burada kastedilen taze domatesteki e, besin içi, e, likopen içeriğidir. O da burada gördüğünüz beş altı bin kadar e, mikro e, gram kadar e, şey var, likopen var. Zaten lo, domatesin latincesi Lycopersicum esculentum, yani bu kırmızı şeyden meydana geliyor. Peki hocam diğerlerinde ne vardır diye sorarsanız sizin için hazırlamış olduğumuz e, özet bir tablomuz var. Türkiye'de yaygın yetiştirilen meyve ve sebzelerin burada içeriğini görüyorsunuz. Bakın şurada ben e, bu içerik gösterimlerini öncelikle sizlerle paylaşıyorum. Ekran görüntüsü alarak ne yapabilirsiniz? Bu içerikleri e, şey yapabilirsiniz. E, bilinçli bir şekilde kullanabilirsiniz. Burada karşımıza özellikle ilk e, en zengin ürün olarak karşımıza çıkan domatesi görüyoruz. Yani tabloyu, videoyu geriden alıp bakarsanız görürsünüz, e, en zengin ürün domates. Fakat burada domateste de şöyle bir şey var. Taze sofralık domateste beş altı bin dedik. beş bin sekiz yüz, beş bin altı yüz mikrogram. Ama domatesi kuruttuğumuz zaman bu on katına çıkıyor. Bakın buradaki rakama baktığınızda kırk sekiz bin altı yüzlere ulaşıyor. Dolayısıyla on katına kadar ulaşan bir likopen içeriğini e, yakalıyor. Dolayısıyla biz özellikle son yıllarda da gittikçe e, ilgi gören domates kurutulmasını, domates kurusunu da şey yapıyoruz, e, tüketicilere özellikle tavsiye ediyoruz. Burada tabii biber konusu tartışılabilir. E, burada e, şunu öneriyoruz tüketicilere. Özellikle biberin e, bakın böyle yeşil formlarını değil, şöyle yeşil formlarını değil, likopen için şunu öneriyoruz. Mesela kırmızı formunu öneriyoruz. Dolayısıyla e, bu e, tüketim likopen almanıza yardım eder. Özellikle kırmızı e, renkli olan biberlerde, ama şu yanılgıya da düşmemek lazım. Bu tabloyu sıralamasına bakarsanız, bu tablodaki sıralamaya bakarsanız e, biberin likopen içeriğinin oldukça gerilerde olduğunu görürsünüz. Domatesten sonra en yaygın e, yüksek e, şey likopen içeriğinin e, şeyde olduğunu görüyoruz. E, karpuzda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla greyfurt var, e, kabak var ve diğer meyveler geliyor. Burada şunu kabul etmek lazım. Meyvelerin çok yaygın bilinen çilekli, böğürtlendi, kiraz gibi meyvelerin likopen içerikleri e, çok düşük. Her zaman söylediğimiz bir şey var. Verileri dikkate alarak e, düşüncelerimizi veya beslenmemizi ayarlamamız gerekiyor. Bazı kişiler uzman olarak e, olabilir, uzmanlıklarına saygımız var ama verileri dikkate aldığımızda likopen içeriği bakımından domates e, vazgeçilmez bir e, ürün olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla özellikle başta kanser ve özellikle de prostat kanseri olmak üzere yüksek anti, antioksidan özelliği gösteren likopen bakımından zengin olan domatesin tazesini ve kurusunun mutlaka tüketilmesini öneriyoruz. Bir sonraki video içeriğinde buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.